Sizlerle Minecraft oynuyoruz. Oyuna başlayalım. Başlayalım mı Ömer?
Evet.
Hadi başlayalım oyunumuza. Karakterimizi kim değiştirdi?
Karakterimizi bilmem.
Bir bakalım değişmiş mi? Oyuna giriş yapalım arkadaşlar. Yeraltı ev yapıyorum. Şimdi oyuna girelim, görelim. Bir şey olmaz Ömer. Yeni bir tane yeraltı ev yaparız. Kardeşim yeraltı evini bozmuş. Kaybetmişsin Ömer.
Ama orada elmas var.
Allah.
Gördün mü?
Aç. Bu ne lan? Biz hemen yeraltı evimize girelim. Ömer senin yüzünden başımıza daha çok şey gelecek. Ömer neden bozdun? Neden kaybediyorsun ya yeraltı evini? Yatağımız bile yok, yatağımız. Arkadaşlar biz yeraltı evini bulun, geliyorum. Evet arkadaşlar geri döndüm, buldum. Eşya burada ölmüş kardeşim, kaçmış buradan gitmiş. Ölmüş kardeşim burada, bütün eşyalarını unutmuş, eşyalarının hepsini aldım. Şimdi yeraltı evimize girelim. Kardeşim bozmamış inşallah. Yeraltı evimize giriyoruz arkadaşlar. Girdik. İşte evimiz böyle bir şey. Yeraltı evimiz işte böyle bir şey. Bir iki tane kutu kırmış kardeşim. Biz buradakini hemen kıralım. Kıramıyoruz. Nasıl yapalım?
Evet.
Bunu kıralım. Ve buradakilerini alalım. Üstü kapatalım. Biraz da kapatalım. Arkadaşlar kapattıktan sonra bu küçük yerde kapattık. Bunu kapatacağız arkadaşlar. Eşyaları yerleştireceğiz buraya arkadaşlar yavaş yavaş. Mesela buraya eşyalarımızı yerleştirelim.
Evet arkadaşlar. Buraya fırın katalım mı? Yemekleri pişiriyoruz.
Buraya fırın katmayacağım.
Yatak mı?
Yaptık. Yapayım görürsün Ömer. Açılmıyor sandım. Bir dakika.
Yukarı var diye. Kırı kırdık mı olur?
Tamam. Şimdi buradan dışarı çıkalım. Dışarı çıkalım arkadaşlar.
Evet.
Dışarı çıktıktan sonra nereye gelmiştik? Nereye?
Eski evimize.
Buraya gelmiştik işte, bak gördük arkadaşlar. Hı.
Bunun kenarlarını kapatalım arkadaşlar. Şunu da kapatalım arkadaşlar. Şunu da kapattık. Şimdi evimize girelim.
Evet arkadaşlar.
Buraya bir direk koyalım. Ömer senin bir tepede bir şey yazmıştın eski evinde. Gidelim orayı da alacağız biraz da.
Evet. Evet. Orası elmas.
Evimizi belirleyelim artık değil mi? O yüzden. Alta girelim.
Şey kırılmış. Ben şeyi kırdım. Tamam.
Merdiveni.
Evet. Ben kapılar var ya oraya onu katmak için.
Bir daha merdivenleri kırma. İşte bir tane daha şey koyarız. Onun kapısını sonra kırarsın Ömer.
Hı.
Burayı ne için açtım? Yatağımı koyayım diye. İşte bir oda daha açacağım buraya. Bu tarafa doğru açacağım.
Evet arkadaşlar.
Burayı açacağım.
O
Buraya da bakalım. Bir şeyler yaparız burada.
burası içer olacak.
Burası fırın olabilir.
Hayır, burası şey olsun. Salon.
Evet.
Hani televizyon odası olsun burası. Değil mi?
Evet.
Olabilir. Adam olmasın.
Sana bir depoda lazım. Depoda yapmalısın.
Depo yapalım.
Evet.
Senin yemeğin var mı? Çünkü aç olduğun sürece bir şey yapamazsın.
Yemek işte bir kişi hayvanları öldürüp alabiliriz. Balık balık.
Hayvanlar belki
Eski evimde bir tane sandık vardı. Onun içine hiç bakmadık.
Gidelim savaşalım eski evini Ömer'in bir sürü kötü adam almış.
Evet.
Bana saldırıyor karakterimi değiştirdiğim için. İşte. Dur. Sakın. Burayı kazalım.
kendine neden bir kazma yapmıyorsun?
Yapacağım.
Hemen üstüne kapatmam lazım. Öyle su giriyor. Islanmasın topraklar. Toprak kazması olur. Tamam. Bence fazla gitme buraya. Biraz daha yer altına in.
Yer altına ineyim.
Evet. Sorun yok çünkü ben tam 3 kat yer altına indim.
Evet. Yer al.
Yer altında bunlar var. Zor bunlar.
Tamam o zaman taş kazma yap.
Evet.
Çalışma masası yaptın mı kendine?
Hayır, yapacağım.
O zaman hemen çık buradan. Çünkü taşı alamadın, gördün mü? Kazsan bile taşı alamıyorsun. Tamam. Şu an ben sana ilk önce gidip ağaç kırmam lazım. Ben sana söyleyeyim. Ağaç kır.
Ağacı bulalım.
Biraz çabuk ol. Şu anda yağmur yağdığı için.